Bir gün Enver abiler anlattılar. Mübareklerle birlikte Hayri Paşa'nın Hayri Aytepe var ya, hani İlmihal'de münacatı var. İhtiyar bir Müslümanın kızına nasihati şeklinde bir yer var. Oraları muhakkak okuyun, çok önemli. Hayri Aytepe, Tüm General Hayri Aytepe'nin münacatı başlığı altında İlmihal'de var bu. İşte onun kabrine gittik buyurdu Enver abiler. Selam vermişler, Fatiha okumuşlar. İşte başındaki kitabeyi göstererek orada buyurmuşlar ki bu kitabedeki e, yazıyı da ben yazdım buyurmuşlar. Benim yazımdır bu yazı buyurmuşlar. Bu kabirdeki yatan zat da Hayri Aytepe'dir diye söylemişler. Tüm General Kara Kuvvetleri'nde personel daire başkanı, yani bütün tayinler onun elinden geçiyordu buyurmuşlar. Hatta kırk yedide beni öğretmen sınıfına da tayinimi o yapmıştı buyurdular. Onun için bütün bu sevaplar onun ruhuna da zaten otomatik olarak gidiyor buyurdular. E, abilerin çoğalması Kuleli'de başlıyor. Esas gerçi daha önce Işıklar Askeri Lisesi'nden de varsa da tek tük esas Kuleli'yle başlıyor. Daha sonra da diğer mekteplerle Erzincan ve diğer emeklilikten sonraki diğer mekteplerde öyle devam ediyor. İşte öğretmen sınıfına o geçirdiği için e, bütün bu sevaplar ona da gidiyor buyurmuşlar. Hayri Paşa ile tanışmadan bir müddet evvel buyurdular. Efendi Hazretleri'ne gene gittiğimde zaten her hafta gidiyordum buyurdular. Efendi Hazretleri buyurmuşlar ki Ankara'ya döneceğin zaman mutlaka bana bir uğra, sana bir emanet vereceğim. Başla efendim dedim. Zaten buyurdular. Döneceğim zaman mutlaka Efendi Hazretleri'ne uğruyordum. Ona Allah'a ısmarladık deyip elini öpüp ondan sonra trene gidiyordum. Mutlaka Efendi Hazretleri'ne uğruyordum zaten buyurdular. Bu sefer mühim bir şey olduğunu anladım buyurdular. Ertesi gün Efendi Hazretleri'ne gittim ve Efendi Hazretleri'ne Allah'a ısmarladık dedim. Elini öptüm. Çıkarken bana bir zarf verdiler buyurdular. Bunu Kara Kuvvetleri'nde personel dairesinde Hayri Paşa'ya götür ver diye buyurmuşlar. Ve ağzı açık, yani mektup kapalı oluyor ya, bu ağzı açık. Ağzı açık olduğundan anladım ki buyurdular. Benim okumama müsaade ediliyor ve bu vazife benimle ilgili bir şey. Merak ettim. Nasıl olsa ağzı açık ve ağzı açık olduğundan da benim okumama izin verildiğini anladım. Açtım okudum buyurdular. İçinde Hayri, Hilmi ne istiyorsa onu yap diye yazılıydır. Yani Efendi Hazretleri'nin yanında mübareklerin kıymeti. Hilmi ne istiyorsa onu yap diye yazılıymış. İşte sonra e, Ankara'ya gidince Kara Kuvvetleri'ne gittim buyurdular. Personel dairesine Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda gittim buyurdular. Kapıda bir nöbetçi subayı vardı, üsteğmen. İşte Hayri Paşa'yı görmeye geldim demiş. Ondan sonra dur bir haber vereyim içeri diyor. O da yaveri bir binbaşıymış Hayri Paşa'nın. Yaverine haber veriyor. Yaver binbaşı gelmiş kapıya, hayrola demiş. Bir arzunuz, bir isteğiniz mi var? İşte Hayri Paşa'yı görmeye geldim. Bir önemli bir toplantıdalar diyor. Şimdi müsait değil. O zaman demiş şu mektubu götürüverin. Ona bir mektup getirdim.
Aldı mektubu binbaşı, yaver binbaşı. İçeri girdi. Kocaman bir kapıdan girdi buyurdular. İçeride bir kapı daha vardı. Oradan da geçti. Geçtiğini gördüm ama birkaç dakika sonra bir de baktım ki bir tümgeneral geliyor. Hızlı hızlı ve etrafında arkasında bir sürü mahiyetiyle birlikte hepsi bir geliyorlar. O kadar hızlı ve seri geliyorlar ki buyurdular. Benim kolumdan tuttu, Hilmi sen misin dedi bana ve ben daha cevap vermeye vakit bulamadan, <laughs> yani evet demeye bile lüzum kalmadan, vakit bulamadan benim kolumdan tuttuğu gibi içeri götürdü. Hadi içeri demiş. İçeriye götürdü beni burada. İçeride de bir yarbay vardı. Yarbayla ikisi oturuyorlarmış. İkisi işte artık kapı kapalı tabii. İçeride toplantı yapıyor şeklinde. Yaver bile giremiyor içeriye. İçeriye girdik. Beni görünce o yarbay da hemen ayağa kalktı buyurdular. Halbuki ben yüzbaşıydım buyurdular. Yarbay bana dedi ki buyurdular, sen bu mektubu öyle bir yerden getirdin ki senin bütün isteklerinin yapılmaması mümkün değil demiş. Ne isteğin varsa hepsi burada yapılır demiş. Öyle bir yerden mektup getirdin demiş. Yarbay. Anladım ki bu yarbay da Efendi Hazretleri'nin talebesi, Efendi Hazretleri'ni tanıyan, seven birisi demek ki. Hayri Paşa da zaten Efendi Hazretleri'nin sohbetlerine devam ediyordu buyurdular. Hatta daha sonra Bursa'da iken mübarekler Işıklar Askeri Lisesi'nde orada oturdukları evin üst katında Bursa Savcı Muavini Orhan Feyzioğlu da var. Hani Milli Güven Partisi onun kurucusu Turhan Feyzioğlu vardı. Onun kardeşi Orhan Feyzioğlu. Hatta hocamızın penceresinden içeriye onun karısı Orhan Feyzioğlu'nun karısı sigara içer, izmaritlerini de pencereden içeriye atarmış. Böyle eziyet ederlermiş. Üstten de o savcı muavini oturuyor. Bir üsteğmen vardı Sabri Bey diye buyurdular. Ben o zaman binbaşıydım buyurdular. Sabri Bey sokağın başına gelir, Hilmi Bey diye bağırırdı buyurdular. Halbuki üst katta da savcı muavini oturuyor buyurdular. Zaten bizimle uğraşıp duruyor, devamlı şikayet ediyor. Yani Bursa'daki Müslümanlarla oturuyorlar, bir sürü yani şikayet edermiş, iftira atarmış. Ama o üsteğmen Sabri Bey de yani sokağın başından uzaktan seslenirdi, Hilmi Bey diye bağırırmış. İşte bu Sabri Bey tabii çok seviyordu hocamızı da. Hocamız ona ehl-i sünnet itikadını öğretmiş tabii. İşte bir gün bu Sabri Bey'i, Üsteğmen Sabri Bey'i tayin etmişler uzak bir yere. Gelmiş, ne olur demiş, bir tanıdığın varsa benim bu tayinimi durduruver. Kartımın arkasına yazdım buyurdular. Bu gelen kardeşimizin işini hallediverin diye Personel Daire Başkanlığı'na Tümgeneral Hayri Bey'e gönderdim buyurdular. Bu Üsteğmen Sabri Bey gitmiş Kara Kuvvetlerine. Ve kapıda bir nöbetçi subayı gene. Bu sefer nöbetçi subayı binbaşı. Demiş Hayri Paşa'yı görmeye geldim demiş, toplantı yapıyorlar. O zaman demiş şu kartı bir götürüverin. O da yaver bu sefer Yarbay. Ona söylüyor. Yarbay kartı Hayri Paşa'ya götürüyor. O da gelsin diyor. Şimdi Sabri Bey içeri girmiş. İçeride de bir paşa daha var. Kemal Koral Paşa.
Mübarekler buyurdular ki ikisi de Müslüman paşa, ikisi de namazını kılan paşa. İkisi beraber oturup konuşurlarken işte toplantı yapılıyor diye içeri kimseyi almazlarmış. İşte ben içeri girince Kemal Koral Paşa ayağa kalktı buyurdular, buyurmuş. Yani e, Sabri Bey böyle demiş. Sabri Bey üsteğmen halbuki. Geliyor, hocamızın kartını götürüyor. Hocamız binbaşı, Kemal Koral Paşa ayağa kalkmış kart gelince. Demiş sen demiş öyle bir yerden bir kart getirdin ki aynı daha evvelki hocamızın Efendi Hazretleri'nin mektubunu götürdüğünde sen öyle bir yerden, hani yarbay diyor ya öyle bir mektup getirdin ki senin isteğin yapılmaması mümkün değil diye. Bu sefer Kemal Koral Paşa Sabri Bey'e diyor. Öyle bir yerden kart getirdin ki diyor, hocamızın kartını götürüyor. Senin diyor bütün isteğin, bütün işlerin burada yürür. Hepsi yapılır. Yapılmayan hiçbir işin kalmaz burada diyor. Öyle bir yerden kart getirdin sen. Yani demek ki Hayri Bey de hocamıza karşı kendisi paşa olduğu halde böyle bir sevgisi ve saygısı var. Onun münacatını ilmihale koyduklarlar. Hatta vefatından bir gün evvel gidiyorlarmış da ziyaretine. Tam Beşiktaş'ta Dikilitaş o, o civardaymış evi. Dikilitaş'tan çıkarlarken hocamız geri dönüyoruz buyurmuşlar. Eve yaklaşmışlar ama eve gitmemişler. Geri dönmüşler. Sonra tabii ertesi gün anlaşılıyor ki cenazeye gidiliyor zaten. Tam geri dönüyoruz dedikleri anda Hayri Paşa vefat etmiş. Tabii evde ağlaşmalar vardır, vefat oluyor. Onun için o anda yani ziyarete gidilirken geri dönmüşler. Tam vefat anında geri dönmüşler. Ertesi gün tekrar gitmişler oraya. Bütün cenaze işlerini, cenaze namazını kıldırmayı dahi her şeyini hocamız kendisi yaptırmış.